Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifim var. Canınız yaş pasta çekiyorsa bu pastayı çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Fırın kullanmadan, kek hazırlamadan oldukça pratik bir pasta tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle pastacı kremasını hazırlıyoruz. Bunun için tenceremin içerisine 2,5 yemek kaşığı dolusu kakao, 2,5 yemek kaşığı dolusu nişasta, 2,5 yemek kaşığı dolusu da unumu ekliyorum. Burada bir su bardağı koymuşum arkadaşlar ama yarısını aldım. 1 çay bardağı şeker ekleyin. Fazla koymuşum. Daha sonra birazını aldım içerisinden. 1 çay bardağı şeker de içerisine ekliyorum. Kuru malzemelerimi karıştırıyorum. 600 ml sütü içerisine ekliyorum. 3 su bardağı yapıyor. 1 adet yumurta sarısını da ilave edip pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Kaynayıp koyulaştıktan sonra 1-2 dakika daha ocakta tutuyorum ve ocaktan alıyorum. Kıvam bu şekilde koyu olması gerekiyor. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatıp pastacı kremamı soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor. İyice soğuduktan sonra üzerindeki poşeti alıyorum. Bir miktar çırpıyorum. Üzerine poşet koyma sebebimiz üzerine kabuk bağlamaması için. Bir paket krem şanti ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. İstediğim kıvama geldikten sonra çırpmayı bırakacağım. Güzel bir şekilde çırpın arkadaşlar. Ne kadar çok çırparsanız kremanız o kadar güzel olur. Kremamın kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Bu arada videolarımı izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol butonuna tıklayarak kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Pastacı kremasını tek kullanımlık sıkma torbasının içerisine aldım. Kedi dili bisküvimin şekerli kısmı iç kısma gelecek şekilde tutarak kremayı içerisine sıkıp ikinci kedi dili bisküvinin şekerli kısmı iç kısma gelecek şekilde üzerine yerleştirdim. Süt ile ıslatıyorum.
2 tur sütte ıslatsanız yeterli. Sütün içerisinde 2 tur dönmeniz yeterli. Daha sonra kakaolu Hindistan cevizini buluyorum. Hindistan cevizi ile kakaoyu karıştırdım. Kakaolu Hindistan cevizi yaptım. İsterseniz farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir tane daha göstermek istiyorum. Kedi dili bisküvimi aldım. Şekerli kısmı iç kısma gelecek şekilde yerleştirip üzerine pastacı kremasını sıkıyorum. Tekrar kedi dili bisküvini alarak şekerli kısmı iç kısma gelecek şekilde koyup süte batırıyorum. 2 tur sütle çeviriyorum. Çok fazla sütün içerisinde bekletmeyin. Daha sonra da kakaolu Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Gördüğünüz gibi yapım aşaması sadece bu kadar. Oldukça kolay bir pasta. Eğer sizler de tariflerimi deniyorsanız ve beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Eğer tariflerimi beğenip deniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Borcamın içerisine dizmiş olduğum pastalarımın üzerine kakaolu pastacı kremasından sıkıyorum. Oldukça lezzetli bir pasta oluyor. Eğer canınız yaş pasta istiyorsa bu pastayı hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten yaş pasta tadında oldukça güzel bir pasta. Son olarak üzerine antep fıstığı tozu serpiyorum. Ve pastamın yapım aşamasını bitiriyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Bir tanesini bölerek kıvamını da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak, ağzınızda eriyip gidecek lezzetli bir pasta oldu. Ne kadar yumuşak oldu videoda da gözüküyor. Bu arada kedi dillerinin yumuşaması için biraz beklemeniz gerekiyor. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.